Yani e, bir konu e, üç farklı şekilde ele e, alabiliyoruz.
Ufacık bir örnek. Evet.
Yani direkt yardımcı olup e, biz
Ele alabiliriz.
Kenara çekilmek.
kenara çekilmek. İkincisinde işte tamir edip, üçüncüsünde beraber çalışıp onu hem
Aynen. Evet.
Evet.
e, kendisini yapabilmesini öğretmek bir bakıma.
Evet.
Aynen.
Yani e, bu biraz şununla e, da benzer bir şey herhalde. E, işte balık ikram etmek yerine balık tutmasını öğretmek.
Evet. Tutmayı öğrendim.
Evet, kesinlikle.
Yani genelde halkımız tarafından bilinen bir söz daha yakına galiba yani bu sosyal girişimcilik anlamında.
Evet. Böyle cuk oturuyor.
Biz direkt e, balık enstitüsünü nasıl kurarız'a gidiyoruz ama.
<laughs>
Tutmak da değil de
Böyle bir devrim, balık
Hmm,
evet.
endüstrisinde bir devrim
harika, o da güzel.
Hani girişimci, sosyal girişimci olduğunuz zaman hani balık tutmayı öğretmek de belki sosyal sorumlulukla eşleşebilir.
yaratmak böyle.
Ama biz balık üreten çiftlik olacağız dediğiniz zaman biz sosyal girişimci oluyorsunuz.
Sosyal girişim.
Yani bir en üstünü düşünün yani. Olayın hep bir tık üstü.
Yani evet.
Harika.
Bir çiftlik olsun. Oradaki işte çevredeki işte köyde yaşayan insanlar, işte balıkçılık yapan insanlar bize gelsin ve normalden daha fazla para kazansın ve oradan sosyal fayda alarak dışarı çıksın.
Evet, zaten buna benzer bir evet, buna
Bir devrim yaratmak böyle.
Harika.
benzer örnekleri de var. Sosyal girişim örnekleri var.
Ne, neler mesela bunlar?
Ee, mesela Uludağ Üniversitesi öğrencilerinin yaptığı köy projesi var.
Hmm,
Ee, köy öğrenci yardımı e, projenin açılımı. E, köye gidip oradaki veterinerlik okuyor şu an başında, yani döndüren arkadaşlarımızın hepsi. Farklı, onlar da farklı bölümlerden öğrenci arkadaşlar bir araya geliyorlar. E, her hafta pazar günü köye gidip köyde işte arıcılıkla e, bal ürettiriyorlar. Aynı zamanda kadınlarla takılar yapıyorlar ve bunu satıp köyü kalkındırıyorlar.
harika.
Hani bunun gibi daha farklı tabii bu köyü kalkınma projesi mesela az önce bahsettiğimiz hani enstitü olma kısmı onların bir tık daha üstü. Ee, yine aynı şekilde Eşya Kütüphanesi adında bir e, sosyal girişim çalışması var. E, bu da hiç kullanmadığınız ya da aldığınız ama bir kere kullandığınız bir eşyanızı farklı bir günde farklı birinin faydalanması amacıyla kullanabileceğiniz bir kütüphane düşünün, bir portal düşünün. Burada aynı semt içerisinde olabilirsiniz, aynı mahalle ya da aynı il içerisinde olabilirsiniz. Eşya paylaşımı yapıyorsunuz. Ee, yine bunlara benzer.
Pardon, o eşya paylaşımında e, artık sizden çıkıyor eşya. O şekilde mi algılamak?
Şey, isterseniz ödünç verebilirsiniz, e, isterseniz temelli verebilirsiniz.
Tamamen verebilirsiniz.
Tamamen de bu size bağlı, veren kişiye bağlı.
Hmm.
Ee, yine askıda ne var e, diye bir proje var. Yine askıda ekmek e, mantığıyla e, işte üniversitede arkadaşların yemek yemesini sağlamak amaçlı kurulan bir proje ama aynı zamanda işte farklı e, ne bileyim konser olabilir, kitap olabilir. Alamadığı bir kitabı ben onun yerine alıp koyuyorum.
Tiyatro.
O da gelip e, oradan alıp kendisi kullanabiliyor. Kimin ihtiyacı varsa. Bu şekilde askıda ekmek mantığıyla askıda ne var diye bir projemiz var.
Hmm.
Yine sosyal bu da girişim çalışması. E, diğer e, arkadaşlarımız gibi, bizim gibi insanlar. E, Geleceğin Ayarlama Enstitüsü var. Gaye, projenin genel kısaltılışı.
Kısaca.
Kısaca. E, Geleceğin Ayarlama Enstitüsü'nde üniversiteye hazırlanan arkadaşlara atölye çalışmaları yapıp daha sağlam, yani mecburiyetten seçtikleri bir meslek değil de istedikleri mesleğe odaklı atölye çalışmaları yapıyorlar.
E, böyle bir proje var. Meraklı Merdane var. <laughs> Benim projem.
Ee, evet.
E, kütüphane var.
Onu.
E, Dedemin Örgüleri diye bir proje var. Mesela Bursa'da e, köy, köyde de, evet.
Karacabey, Yeni Karaağaç.
O, o dedemin örgüleri senin projende
Evet.
Evet.
herhalde değil mi?
Evet.
Ee, ondan bahsetsene biraz Erhan'cığım.
Ha, sadece benim değil de böyle beş kişilik bir ekibiz yani.
Hmm.
Böyle büyük bir ekip. Ee, Bursa'da e, Yeni Karaağaç diye bir köy var. Ee, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Yunanistan, Yunanistan'dan mübadele zamanında yerleşiyorlar oraya. Fakat oradan işte köye yerleşirlerken yanlarında kendi kültürlerini de getiriyorlar. Drama çorabı. Ee, bunun diğer çoraplardan farkı kadınların yanında erkeklerin de yapması. Yani sadece kadınlar çorap. Biz hep böyle biliyoruz ya, böyle ev işlerini kadınlar yapar, işte e, örgüleri kadınlar yapar, işte alışverişe kadınlar gider. Orada biraz farklı. Orada örgüleri erkekler de örüyor. Ve seksenli yıllara kadar bunu bir geçim kaynağıymış onların. Yani çorapları örüyorlarmış kış boyunca, işte e, yaz boyunca özür dilerim. İşte Ağustos, Eylül gibi çorap tüccarları geliyormuş. Onların hepsini satıyorlarmış. Yıl boyunca geçiniyorlarmış o parayla. Fakat artık böyle makineleşmeden sonra e, o biraz çökmüş durum. E, ve artık böyle istihdam kaynağı olmaktan çıkmış. E, bizim de o köyde yetişen iki arkadaş var. Pamuk Üniversitesi'nde okuyor. O köyde doğan ve büyüyen. Onlarla beraber toplam beş kişilik bir ekip olarak e, köyde de bir ekip oluşturarak onların ürettiği çorapları e, biz dışarıya satıyoruz. İşte kim almak isterse. Normalde bir çorabı iki T L'ye satarlarken işte köylüler kendi bireysel, biz köylülerden o çorabı beş T L'ye satın alıyoruz. Yani daha iki katından daha fazla para kazanıyorlar normal bir satışta. Sonra biz o çorabı dışarıya on T L'ye satıyoruz ve tüm giderler yine bize ait. Yani bize de para kalıyor bu durumda. Hani iki T L gibi para kalıyor. Onu da sistem kasasına aktarıyoruz. Yani kendi cüzdanımıza koymuyoruz. Yani ileride bir durum olursa eğer malzeme alımı gibi onları tekrardan karşılayalım diye.
Evet.
Ee, şöyle mi anladım? Bursa'daki o köyden o çorapları alıyorsunuz, o ören kişilerden.
Evet. Evet.
Ee, normal dışarıya sattıklarının birazcık daha hatta fazlasına el emeği olduğu için teşvik anlamında.
Fazla fiyata alıyoruz. Evet.
Ve onu e, satıyorsunuz. Geri kalan miktarla da derneğinize katkı olarak
Hayır,
Yok, der,
sağlıyorsunuz.
dernek değil.
dernekte değil de bu daha çok bireysel. Dernekle bağlantılı değil. Evet.
Dernekte şeyi yok. Hmm. E, pekala bu satış sırasında e, il, değerlendirme anlamında ilgi görüyor mu mesela bu tür e, el emeği olan malzeme?
Ya hani el emeğinden aslında olduğundan değil de böyle yerel, yerel bir kültür olduğundan ve er, e, bunu kadınların yanında erkeklerin de örmesi bir ilgi uyandırıyor ve onları destek olmak amaçlı alıyorlar daha çok. Ama şimdi küresel ısınma bizde vurduğu için <laughs> tabii tabii hikayesini biliyorlar.
Yani hikayesini biliyorlar yani.
Biz onlara aktarıyoruz hikayesini.
Hmm. Hmm.
Ee, Hikayesinin ne olduğunu zaten işte videolarla, fotoğraflarla, görsellerle hepsini aktarıyoruz. Zaten oradan görüp alıp destek veriyorlar.
Tamam, harika.
Tabii havalar ısındığı için artık böyle çok fazla kış görmedik. Bir ara böyle satışımız durdu yani. <laughs> Ne yazık ki.
Öyle mi? Tamam. Belki bu yayından sonra tekrar
Evet,
Ya umarım evet
artabilir,
inşallah.
Denizli'den alacak olanlar
artabilir. Evet,
<laughs> Evet,
olursa.
evet, evet.
Facebook'tan iletişime geçebilirler.
Ee, Türkiye'nin her yerinden de isteyebilirler. Sonuçta uydu kanalı olduğumuz için
Da, evet doğru kesinlikle.
Evet, evet.
Türkiye'nin şu anda hatta Avrupa'dan ve interneti çektiği bütün yerlerden izlenebiliyoruz. Yani istedikleri zaman gönderebilirsiniz değil mi kargoyla?
E, tabii kargoyla gönderebiliyoruz.
Tamam, harika, harika.
Evet çok güzel. <laughs>
Ee, Elvan'cığım senin de bir projen var diye biliyorum.
Evet.
Ondan bahseder misin biraz?
Evet, kadınlar üzerine Meraklı Merdan adında bir e, sosyal girişim çalışması benimkisi. E, benim yaptığım girişim birçok kadına e, kapı olmuşken aynı zamanda yine az önce bahsettiğim gibi sokak hayvanlarına da destek sağlıyor. E, bizim projemiz daha çok dezavantajlı. Hemen bir parantez açayım. Sosyal açıdan eksik ve ekonomik geliri belli bir düzeyin altındaki kadınlar dezavantajlı grup.
Sosyal açıdan eksik.
Eksik. Yani e, evet bazen hani takdir edilme duygusunu yitirmiş, özgüvenini kaybetmiş, e, sosyal bir hani ne bileyim bir toplum içerisinde bir duruşunu yitiren kadınlar özellikle seçtiklerimiz. Ve hani ekonomik geliri de biraz belli bir seviyenin altında olması şartı var. E, çünkü benim projemin bütün amacı aslında bizim az önce bahsetmiş Perşembe günlerinden doğdu. E, kadın konusunu konuşurken ortaya çıkan bir proje. Kadınların genel olarak e, ben kendim yani bireysel görüşüm, e, eksik gördüğüm şey ekonomik özgürlüklerin yanı sıra kaybettikleri özgüveniydi. Ben de bunu bir çözüm üretmek ve bir sistem kurmaya karar verdim. Sistemi şu şekilde, e, biz birkaç kadın benim e, evimde toplanıyoruz. Evde yapıyoruz bunları. Evimi atölye, atölyeye çevirdim bir odamı. E, atölyemize toplanıyoruz. Haftanın bir günü kura, butik kurabiye pasta yapıp satıyoruz. Gelirini yine e, ortak olarak paylaşıyoruz. Kimler çalıştıysa o anki hizmeti kimler verdiyse onlarla paylaşıyoruz. Belli bir kısmı yine sisteme düşüyor. Belli bir işte ürün almak için, bir şeyler almak için, ham madde almak için kullanıyoruz. Diğer kısmını herkesin kâr olacak şekilde paylaşıyoruz. E, ücretlendirmelerimiz de bu şekilde oluyor. E, ayda bir gün kurs veriyoruz örneğin. İşte kurabiye kursu olabilir, pasta kursu olabilir. Verdiğimiz bu kurslarda da ham madde alıyoruz, un alıyoruz, şeker alıyoruz. Kimsenin cebinden bir çıktısı olmuyor. E, bunların yanında yenilikçi bir tarafta e, köpek bisküvisi yapıyoruz evde, ev yapımı. Tamamen köpeklerin yiyebileceği tarzda oluyor. Zaten Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesinden de e, şimdi yazılı bir belgemiz olacak. Besin değerlerini e, tanımlayabileceğiniz belgemiz de olacak. E, bu şekilde Böyle köpek bisküvisini satıyoruz. Gelirini de hayvan koruma dernekleriyle, işte hayvan e, dostlarıyla e, bunları şey derneklere bağışlıyoruz. Ama mama olarak bağış yapıyoruz. Yani hem köpekler fayda görüyor, hem kadınlar para kazanıyor. Bu şekilde şu an herkesin cebine para giriyor. Ama bunun artı yanı kadınla bir özgüven kazanıyor. Çünkü her yaptığımız kurabiyede e, çok farklı bir model ya da bir motif işleniyor. E, bu motifler sayesinde başarma duygusunu kazanıyor. Sosyal açıdan bir e, özgüveni sağlıyor. E, yani yapma isteği uyanıyor, arzuları artıyor. O şekilde söylüyorum. Yani aile içerisindeki değeri bile artıyor takdir edildikçe ve e, eve ek gelir geldikçe kadındaki değer de artıyor, saygı da artıyor. Bu şekilde daha bilinçli bir topluma doğru gideceğimizi düşünüyorum. Daha bilinçli kadınlarla.
Harika.